Devletin bize evlenme cüzdanını biz devletten alıyoruz biliyorsunuz. 140 liraya değil mi?
140 lira oldu en son.
En son oldu. 193 ada 3 parselde kayıtlı mülkiyet hisse oranında belediyemize ait taşınmazın satış encümene yetki verilmesi hususunu olağanüstü meclis gündemimiz 5 maddeden oluşuyor. Bu olağanüstü meclisimizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Açılış ve yoklamamızda bir sıkıntı yok. Herkes burada. Ramazan'ın hayırlı olmasını diliyorum. Şuydu buydu derken 13 günü de 14 günü de değil mi? Geride bırakmış oluyoruz. Allah geride kalan da inşallah sağlıkla tamamlamamızı nasip eder. İnşallah kalan sürede de şu sıkıntılı süreci ülkemiz başta olmak üzere tüm dünyada bir an önce atar, normale döneriz diyorum. Bütün sağlık çalışanlarımıza da başarılı çalışmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Ölenlere de rahmet diliyorum tabii ki ülkemizdeki vatandaşlarımıza. Neden olağanüstü meclis gündemimizde toplandık? Çünkü imarımızda bekleyen işlerimiz imar uygulamalarından kaynaklı sıkıntılar hasıl oldu. Hazır bunu bulmuşken birkaç maddede de desteklemeye ihtiyacımız oldu. Bundan dolayı da 5 ana maddeyle toplandık arkadaşlar. Hemen ben gündem açılıştan sonra önergesi olan arkadaşımız yok herhalde. Hemen başlayayım mübarek gün. Birinci maddemiz arkadaşlar bu toplanmamıza vesile olan ilçemiz sınırları içerisinde 2 ve 3 kat yapı müsaadeli imar planlarının bulunduğu alanlarda imar uygulamalarının görüşülmesi hususu var. Ersel Bey, bununla ilgili bize kısa bir bilgi verirsen.
Bir üst kuruldan, belediyenin bir üst kurulundan yetki alınır der. Bunun sebebi şu: eğer alanda yapılaşma yoğunluğu yeterli değilse artık kanun 15 ve 16. maddeye müsaade.
Bu hususu da diyorum encümenimize yetki verilmesi hususunda kabulünü oylarınıza sunuyorum arkadaşlar. Evet, oy birliğiyle kabul edilmiştir.
18 uygulaması bir kişinin iznine bağlı değil. Belediye bunu resen kamu yararına istediği alanda, istediği büyüklükteki alanda yapma yetkisine haiz. Ancak 15-16.
Evet.
madde kanun.
Burada Manda Birliği'nin bize bir talebi var ki konuştuğumuz üzere bu talep kendilerine bu binanın tahsisini ve işletme, bizim herhangi bir beklentimiz yok arkadaşlar. Tamamen bölge halkına bir hizmet olsun istedik. Yaklaşık 200 bin liralık orada bizim bir yatırımımız oldu, öyle mi Ersel Bey?
Evet.
Bina yatırımı. Makinada bir o kadar da makinamız var.
Evet.
Buranın hem elektrik, su, doğalgaz işlerinin bir düzene girmesi ve arazide hazine arazisi olduğu için bir tahsis için bir yetkiyi verelim. Oylarınıza sunuyorum. Arkadaşlar hayırlı olsun. Yanına da inşallah yap işlet devret modeliyle ilgili talepler de geliyor. Bir tesis ihtiyacı da var. Turizm amaçlı. Bakan Yardımcımız Mustafa Aksu Bey de sağ olsun video konferanstan sonra bizimle irtibata geçti. Bu teklifi de 2 yıl olarak oylarınıza sunuyorum. Kabul edilmiştir. Hayırlı uğurlu olsun.